Ne istiyorsun sen ya? Onu konuşalım. Ne istiyorsun? Onu konuşalım sakin bir şekilde. Boşanmak mı istiyorsun? Hay hay. Boşanalım. Boşanalım. Tamam. Tamam boşanalım. Boşanmak istiyorsan boşanalım. Ne oldu? Ne oldu? Niye sustun? Bunu istemiyor muydun? Sen kazandın işte, tamam. Ya, istediğin şeyi söylüyorum sana. Boşanalım diyorum.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttun, hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdun.
Topla eşyalarını dön İstanbul'a.
Nereden geldiyse neye?
Dönmüyorum.
Git diyorum, git.
Gitmiyorum.
Söyleyeceklerini suya yaz, okunabilir ama bu çok zor bir ihtimal. Dokunabilir. Kağıt denizi gözleri satır.
Senle ben diye bir şey yok.
Yenilebilir ama yutulabilir değil. Dibinde yüzenin karşısında. Burası bir sır.
Yalancı pislik.
Sahte parantezler açma sakın. Sakın sakın. Nokta kadar dürüst olamadım.
Üçüncü çocuğumuza hamile olduğunu bana söylerdin.
Ey bana bey, yine beni kandırdın. Nefesini tut. Son sözlerini de yut. Yut lan yut. Ölümün önüne yürek koyamadım. Gel yine gel, ben seni kandırmam. Buradaysan hep kal benim ol. Bu evde hazır yerin var.
Korkmak istemiyorum senin için.
Korkarsan yine kal benim ol. İkimiz için yüreğim var. Sanırım bu seni son defa görüşüm. Ağustos sırılsıklam. Eylül'ü sen nereden bilesin?